Selam! Bugün senin için ee, bayağı kişisel bir konuya dalıyoruz yani hayatını direksiyonuna nasıl daha sıkı geçersin, daha bilinçli bir yaşam hani nasıl mümkün olabilir? Elimizde bir canlı yayından alınmış notlar var. Bu konuşmanın özünü böyle en can alıcı noktalarını senin için derledik diyelim. Peki amacımız ne gerçekliği anlamının dört temel yolunu konuşacağız? ve bu yolda karşına çıkabilecek kişisel engelleri, e, özellikle o içindeki sesi nasıl yöneteceğini keşfedeceğiz. Hadi o zaman başlayalım mı? Başlayalım. Bu notlarda hemen dikkat çeken, bence çok büyüleyici bir fikir var. O da şu, gerçeğe ulaşmak için tek bir patikaya, tek bir bakış açısına e, takılıp kalmamak lazım. Konuşmacı dört temel direkten bahsediyor. Birincisi, gözlem ve deneye dayanan bilim. Sonra e, sürekli sorgulama var yani felsefe. Bir de tabii ki nesilden nesile aktarılan bilgi ve inançlar var, din. Ve hepsini belki de en önemlisi bir araya getiren, aralarındaki o ince bağlantıyı görmemizi sağlayan hikmet. Kaynakların özellikle vurguladığı şey şu. Bu dördünden sadece birine yapışırsan, mesela sadece katı bir dogmaya ya da tam tersi sadece materyalist bilime o zaman resmi kaçırıyorsun. Bütüncül bakmak esas. Bu bütüncül bakış açısı gerçekten kulağa güçlü geliyor ama notlar aynı zamanda bu bütünlüğe ulaşmanın önündeki engellerden de bahsediyor, değil mi? Neden bu kadar zor yani? Evet, evet, kesinlikle. Notlarda şeye bir gönderme var. Sultan Tarlacının bilinç kitabına. Hani beynimizin öyle sabit bir yapı olmadığını sürekli gelişebileceğini hatırlatıyor. Bu tamam ama asıl engel bizim zihinsel kapasitemizden çok e, ta derinlere kök salmış korkularımız. Özellikle bilinç altında yatanlar. Farkında bile olmuyoruz çoğu zaman ama onlar işte özgüvenimizi yiyor, bizi harekete geçmekten alıkoyuyor. Konuşmanın altını çizdiği nokta şu... Bu korkularla yüzleşmeden, onları anlamadan gerçek bir özgürleşme pek mümkün değil. Yani o bütüncül anlayışa giden yol biraz da kendi içimizdeki o gölgelerle yüzleşmekten geçiyor anlaşılan. Korkularla yüzleşmek bu zaten başlı başına büyük bir adım. Peki ya daha derinde yatan, belki de bu korkuları besleyen başka bir şey var mı? Notlarda sanki kötülüğün kaynağı gibi daha temel bir konuya da giriliyor gibi geldi bana. Hah. <laughs> İşte burası gerçekten konunun e, tam kalbini indiğimiz yer. Konuşmacı o çok eski soruyu ele alıyor. İyi de madem her şeyin kaynağı iyi, bu dünyadaki kötülük nereden geliyor? Ve verdiği cevap baya radikal ve içe dönük aslında. Diyor ki kötülüğün tek bir kaynağı var. O da bencillik. Yani bizim ego veya nefis dediğimiz o parça. Dışarıdan gelen böyle şeytani bir güç falan değil tamamen insanın kendi merkezini evrenin merkezi sanması, kendi arzularını çıkarlarını her şeyin önüne koyması. Bu açıdan bakınca ego insanı kendi küçük dünyasına hapseden bir tür şey içsel köleleştirici gibi. Dolayısıyla kötü dediğimiz şeyleri yapanlar var ya, onlar aslında kendi egolarının zincirlerinden kurtulamamış, özgürleşememiş kişiler. Vay canına. Bu yani çatışmalara falan bakışı bayağı değiştirebilecek bir perspektif. E o zaman çözüm de yine içimizde mi yani? Tam olarak öyle. Eğer sorun ego ve bencillikse çözüm de bu egoyu aşmakta, bencilliği bırakmakta. Konuşmacı buna biz şuuru diyor. Yani kendini böyle ayrı tek başına bir ben olarak değil de daha büyük bir bütünün parçası olarak görmek. Bütünlüğü, birliği seçtiğin anda bencillik, Dolayısıyla da kaynağın bahsettiği anlamda kötülük orada barınamıyor zaten. İyilik sanki egonun yokluğunda kendiliğinden ortaya çıkan doğal durum gibi bir şey oluyor. Bu fikirlerin yayılmasına da özel bir önem veriliyor anladığım kadarıyla konuşmacının kendi çalışmalarından da bahsedilmiş notlarda değil mi? Evet o da ilginç bir detay. İki eserinden bahsediliyor. Biri sanırım 17 yıllık bir çalışmaymış. Ebu Ayer adında tarihi bir roman. Diğer ise tam da bu konuştuğumuz dört unsuru bilim, din, felsefe, hikmet bir araya getiren ilahi evrensel yasalar ve alfa ve omega diye bir çalışma. Ama daha da ilginci konuşmacı şey demiş bu kitapları isteyenlerle pdf olarak paylaşabilirim. Amacım para kazanmak değil bu fikirler bu bilinç daha çok insana ulaşsın. Bu da güzel bir yaklaşım bence. Peki tüm bunların hani Bireysel çabanın ötesinde bir anlamı var mı? Benim bilinçlenmem başkalarına nasıl etkiler ki? İşte o Kolektif etki meselesi de vurgulanmış. Fikir şu, direğin bilinç seviyesi yükselince, bu durum e, suya atılan bir taşın halkaları gibi çevreye yayılıyor. Bir kişinin daha bilinçli hale gelmesi, önce ailesini, sonra çevresini en sonunda da tüm toplumu olumlu yönde etkileyebilir diyor. O yüzden sadece pasif bir şekilde bilgiyi almak yerine sürece aktif katılmak, okumak, sorgulamak, tartışmak, hatta değer üretmek önemli. Herkesin çabası kolektif bilincin yükselmesine bir katkı sağlıyor yani. Gerçekten harika bir özet oldu. Toparlayacak olursak, bu derinlemesine incelemede anladık ki hayatının kontrolünü ele almak için böyle tek bir sihirli formül yok. Onun yerine gerçeğe farklı pencerelerden bakabilmek lazım. İşte bilim, felsefe, din, hikmet, bütüncül bir anlayış şart. Bu yolda en büyük engellerden biri de içimizdeki korkular. Onlarla yüzleşme cesareti göstermek gerekiyor. Ve belki de en temel konu, kötülüğün kaynağı olarak işaret edilen egoyu aşıp, ben yerine biz diyebilen bir bilinci ulaşmak. Konuşmacı da Pir Yunus'un o harika sözüyle bitirmiş zaten. Bölüşürsek 9, bölünürsek yokuz. Çok doğru. Tam da bu noktada e, belki üzerine biraz daha düşünmen için bir soru bırakalım sana. Şu fikir, yani kötülüğün tek kaynağının kişinin kendi bencilliği, kendi egosu olduğu fikri. Bunu bir an için doğru kabul etsen, bu durum senin gündelik hayatta yaşadığın anlaşmazlıklara, e, çatışmalara ya da belki haksızlık olarak gördüğün şeylere bakış açını nasıl değiştirirdi? Üzerine düşünmeye değer bence. Thank you